Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte dünyanın en kötü Brawl Stars gününü yaşadım valla. Bakın ben böyle bayrak kapmaca mı ne mi onu oynarken birden gel, gelen rakip öyle güçlüydü ki. Bakın su muydu mu ne miydi bu? Bakın şuraya bakın, sadece şuraya bakın. Neredeyse abi. Bakın mesela ben sadece böyleyim değil mi? Ama o rakip tam tana buraya kadar çatmıştı yani. En güçlü rakibiydi. Ama gene de biz kazandık. Yani kırk beşe çatmaya az kaldı ama abi bu rakip öyle güçlüydü ki bakın. seksen beş de karakteri var ve bütün karakterler min kupada, bakın hepsi hatta bakın min kupa. Kenji var, yeni eklenen karakter bakın şurada. Onu neden hiç kupa katmış, sıfır. Ama abi en güçlüydü. Bakın ilk dava ya, önüme çok güçlü bir rakip geldi. Allah, diğerleri hiç o kadar güçlü değildi. Hadi bay bay.